Hala güvenmiyor, hala bir kıskançlık peşinde.
Neyi kıskanıyorsun?
Üf, ne bileyim her şey.
Ben bugün stüdyoya geldim. Ama stüdyoya geldiğimde Naz'ın eski bir talibini gördüm. Kerem.
Hmm.
Şimdi bunu görünce ister istemez her erkeğin bir şekilde sonuçta eskiden bir yaşanmışlıkları var. Yani ben gerçekten bak gerçekten seni sevmek istiyorum, sana değer vermek istiyorum. Kusura bakma dışarıda biraz bağırdım. Sinirlendim, kendimi kaybettim.
Aa.
Evet, çünkü Kerem'i görünce açıkçası gittim Naz'a. Hayırdır dedim, Kerem'in burada ne işi var? Hayırdır yani Kerem buraya niçin gelebilir ya? Niçin gelebilir? Yani senin Kerem'le diyaloğun vardı eskiden. Sonuçta buradaysan muhakkak Kerem'in de burada olmasının başka bir sebebi vardır. Ki benim şu anda seninle bir ilişkim var. Ha Naz evet Allah yukarıda inkar etti mi? Hayır inkar etmedi. Ben Kerem niye burada dediğimde bana ben de sordum zaten mesaj attım. Neden buradasın dedim dedi. Ben bundan sonra bende ipler koptu.
Eyvah.
Sabah sabah. Bugün de görünce açıkçası şaşırdım. Sen buraya niye geldin?
Tabii ki ziyaret amaçlı. İlişkinin sonunda yine üzülen taraf olacağınızı şuraya yazıyorum.
Senin gibi daha önce Baha'ya tavsiye edenleri de gördük.
Bir dakika. Baha Bey, dost.
Bence kendi hayatına bak sen.